Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugün 4 Ağustos'tan itibaren satışa çıkan bu Wipeout tarzı bir oyun olan Fall Guys oynayacağız. Wipeout'u biliyorsunuz, onun bu tarz eğlenceli bir oyun hali gibi düşünün. Ama bayağı bir eğlenceli. Bir parkur var ve o parkurda 60 kişi yarışıyorsunuz. Sonra elene elene, eleme usulü en sona doğru yaklaşıyorsunuz ve birinci olmaya çalışıyorsunuz. Türlü yollarda engeller var vesaire, işte bir yerlerden düşmemeye çalışma oyunları var. Yani türlü türlü oyunlar var. Bu da bizim karakterimiz Kırmızı Şortli. <laughs> Haydi başlayalım. Güzel, buraya geçeriz. Çok zor bir yer değil gibi burası.
Kırmızı şortlu.
Evet. Evet. Ya nasıl ya? Koş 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 koş. Tamam, burası iyi. Sıkışmayın sıkışmayın. Burası iyi. Devam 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 devam. Ben burada bekleyeceğim. Devam. Evet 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 evet. Hop. Güzel. Güzel. Devam. Devam. Hop. Kolaydı. O ilk yeri geçebilseydik aslında bayağı ilklerde girerdik ya. Oradan düşmememiz lazımdı. Aa, burada düşmememiz gerekiyor. Bu biraz sıkıntı. Tamam, burası iyi. Güzel. Şuradan bir şey geliyor. Düşüyor gibiyiz. Of, çok iyi. Şimdi buraya. Buraya. Buradan buraya. <laughs> Durun lan. Buradan buraya. Sıkıntı. Buradan buraya. Buradan buraya. Çok iyi. Hop. Burası iyi. Burası iyi. Burası iyi şimdi. Pom pom.
Hayır hayır hayır. Devam. <laughs> Yavaş yavaş lan. Güzel. Burayı. Buradan buraya. Güzel. <laughs> Allah'ım çok heyecanlı. Buradan bir şey geliyor. Mavi iyidir. 15-17 iki kişi kaldı. Düşmesi gereken. Bir kişi. O biz olmamalıyız. Hadi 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 hadi. Güzel. Oh güzel. Easy. 24 kişi kalmış. Hangi harita gelecek acaba? Aa, sıkıntı. Büyük sıkıntı. <laughs> Çok büyük sıkıntımız var şu an. Yani hem bundan zıplayacağız hem öbüründen ölmeyeceğiz. Kafamızı yukarıdakine vurmayacağız. Gel lan bir sarılayım. Birazdan bunlar hızlanacak. Güzel.
Gel buraya kırmızı şortli.
Bunlar niye o tarafa koşuyor? Güzel. <laughs> Yok. Güzel. <laughs> Aslında burada durabiliriz gibi bir süre. Aa, millet öldü. <laughs> Çok iyi. Son 14 kişi. Eğer parkur tarzı bir şey gelirse orada kötüyüm ya. Böyle şeylerde yine bir tık şansımız var. Aha. Şimdi burada bastığımız yerlerin yol mu değil mi anlayamıyoruz. O yüzden <laughs> biraz sıkıntı bir harita burası. Aha. Çok iyi. Oha. Açın yolu, açın yolu. Açın yolu.
<laughs> Bırakın lan. Lan bırakın. Aha lan bir yol daha açıldı. Yapma be. Yol burasıymış. Aynen buradan da böyle. Galiba buraydı. Buradan buraya mı? Evet. Çok iyi. Hop. <laughs> İlk geldim ya. Bir saniye. Benden başka gelen oldu mu? Aa, 8 kaldı, güzel. <laughs> Şöyle bize uygun bir map gelirse yok ederiz. Aa, burayı hiç oynamadım. Vallahi bilmiyorum burayı. Hiç oynamadım. Ne yapacağız burada? Aa, dokunduklarımız gidiyor. Galiba bunun taktiği bu. Galiba bunun taktiği bu. Yüksek ihtimal bunun taktiği bu. Hayır ya. Tahminimce en alta ulaşan ölecek. Hayır. Şurası iyidir şöyle. La bana yol bırak, oradan gitme. Şuradan giderim. Buradan giderim ben de. Devam, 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 devam. Güzel. Hop. Hop. Hayır ya, kaç kat düştüm. Devam, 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 devam. Bir kişi gitti, iki kişi gitti. Üç kişi gitti. Burası son yer olabilir.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk.
Yapma ya. Puh.
Başaramadık abi.
Ulan çok küçük yerlerde gittik ya. Bir kişi daha vardı orada.
Arkadaşlar bugün Fall Guys oyunu bizimleydi. Umarım keyif almışsınızdır. Ben oynarken çok keyif aldım. Yani maksimum ilk 8'de falan girebildik. İlk 15'lerde gezdik. Ama yine de çok keyifli bir oyun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.